9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 247. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 247. İnce Mehmet. Mehmet, sıcak çorba tasını eline alınca, yıllar önce aynı ocağın, aynı köşesinde gene böyle üşürken çorba içişini anımsadı. O zaman yalnızdı. O zaman korkuyordu. Her şeyden korkuyordu. Orman üstüne üstüne geliyordu. Korkuyordu. Şimdi cesur. Karar vermiş. Yaşar Kemal, İnce Mehmet bir Yaban. Bir gün, bir öğle üstüydü. Kahvenin çardağı altında oturuyorduk. Bizim Mehmet Ali, Bekir Çavuş, Salih Ağa ve Muhtar, hep oradaydılar. Bahis, harp üzerine ve onun akıbetlerine dairdi. Onlara İstanbul'un dört devletin askeri işgali altında olduğunu, İzmir'in ta Bursa'ya kadar Yunanlılar tarafından istila edildiğini, Adana'dan henüz Fransızların el çekmediğini, Urfa'da, Antep'te kanlı olaylar cereyan etmekte olduğunu haber veriyor ve her birinin yüzüne ayrı bir dikkatle bakıyordum. Hiçbirinde ne hayret, ne dehşet, ne de alelade bir alaka izine tesadüf etmedim. Ateşin içinden henüz çıkmış olan Mehmet Ali bile artık bunları geçmiş zamana ait bir masal gibi dinliyordu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yaban, metinler, aslına sadık kalınarak alınmıştır. Birinci aşağıdaki tabloda anlatma, tahkiye etme tekniklerinin açıklamaları verilmiştir. Buna göre kelimeleri uygun boşluklara yerleştiriniz. Cevap: A. Kişi tanıtımı. B. Olay anlatımı. C. Geriye dönüş. Ç. İç çözümleme. D. Özetleme 2. Yukarıdaki roman bölümlerini okuyunuz. Bu bölümlerin hangi anlatma, tahkiye etme tekniğine örnek olduğunu tespit edip uygun boşluklara romanların adlarını yazınız. Cevap: A. Yaban. B. Huzur. C. Osmancık. Ç. İnce Mehmet. D. Çalıkuşu. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 247 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.